Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Kayyum talan e, berxwedan jiyan e. İradeya gelan. Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Îro mêvanê me Platforma Eşikê ye. Komek jin e ku îro ji bo piştevaniyê bi me re ne, li gel me ne. Em di serî de spasiya wan dikin û dibêjin ku ev hatina wan, ev piştevaniya wan hêzê dide têkoşîna me, hêzê dide berxwedana me. Bi taybetî wexta ku ji jinan, ji derdorê jinan, ji platform û pêkhateyê jinan piştevanî, hestên piştevaniyê ji bo me bilind dibin, ev yek me hîn bêhtir xurt dike, me hîn bêhtir di rêwîtiya me de, di têkoşîna me de hêzdar dike. Careke din em spasiya hevalê xwe dikin û dibêjin ku em ê têkoşîna xwe ya li hember nasnameya xwe, li hember destkeftinê xwe hîn bilindtir bikin, roj bi roj mezintir bikin. Berê me pratîkê qeyûman dîtin, em dizanin çi kirine, lê ji niha û şûn de em naxwazin bifikirin ku ew ê veguhere çi, lê em bêjin hîn meheke qeyûm tije nebûye li Mêrdînê texrîbata ku kirine bi taybetî li ser qada jinê em ji we re rêz bikin. Roja pêşî di nava du saeta de hemû daneyên jin kartê betal kirin. Hemû plansaziya me ya ku me ji bo 25 Mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya navneteweyî de me plan kiribûn, hemû dan sekinandin, gotin ne hewce ye, ev bajar ji bo tiştekî wisa neguncav e. Li gor çi neguncav e? Li gor kîjan hişmendiyê neguncav e gelo? Di demeke ku tundiya li hember jinê di asta herî jor de ye, her roj çend jin tên qetilkirin, her roj bi dehan jin li vî welatî rastî her cureyê tundiyê tên, çawa ev welat yan jî ev bajar ji çalakiyên wisa re neguncav e? Em ji vê derê careke din dipirsin, ev nêrîn encama kîjan hişmendiyê ye? Em dixwazin ku bersiva me bikin. Dîsa hefteyek berê Ji bo polîtîkaya jinê kesek din wezîfedar kirine û ev canik jî diçe di nava saziyê de hemû jina kom dike, dibêje ku divê ku hûn bi dengê bilind di nava şaredariyê de neaxivin. Divê ku hûn jin nekenin bi dengê bilind, divê ku hûn jîna li xwe nekin, divê ku hûn solê rengîn li piyê xwe nekin. Em dizanin ku ev hişmendî çavkaniya xwe ji ku derê digire. Lê bila baş bizanibin ku em jinên têkoşer, jinên berxwedêr, em ê rê ji van polîtîkayê ku jinê ditepisînin, jinê bêvîn dihêlin, jinê di nava çar dîwara de hepis dikin, rê nedin van polîtîkayan. Çawa ku me ev 100 sal e li hember vê hişmendiyê li ber xwe daye, îro têkoşîna jina Kurd li hemû cîhanê belav bûye, ew ê îro li hember van polîtîkayê ji serî netewîne, li hember vê zihniyeta genî, vê zihniyeta qirêj ku jinê tenê wek nesneyekî dibîne di jiyanê de, em ê têkoşîna xwe li her qada jiyanê bilindir bikin, mezintir bikin. Careke din ez ji bo Platforma Eşîkê spasiyê xwe pêşkêş dikim û dibêjim ku têkoşîna jinan, hevkariya jinan ew ê têkoşîna me xurttir bike, mezintir bike.
Değerli basın emekçileri, sevgili anneler ve EŞİK Platformu temsilcileri, öncelikle bu dayanışmanızın bizlere ne kadar güç verdiğini bilmeniz gerekiyor. Bu dayanışmanız bize güç verdiği kadar bu sistemde de kadınların yan yana duruşundan o kadar da korkutuyor, bunu da bilin. O yüzden biz Mardin'deki kadınlar olarak EŞİK Platformu'nun bugün yanımızda, bugün kayyum darbesine karşı sözünü söylemesini çok kıymetli, çok değerli ve bundan sonra da bunun devam etmesi gerektiğini bütün kadın platformlarına, kadın birlikteliklerine söylemek istiyoruz. Çünkü kadınların birlikteliğinden sistem korkuyor ve onun için en çok yok olmayı, en çok şiddeti, en çok baskıyı kadınlar üzerinde yürütüyor. İşte devrim eş başkanımız ifade etti. Aslında kayyum darbedir ve kayyum kadın kazanımlarına karşı bir darbedir. Çünkü bütün kayyumlarda 2016'da da, 2019'da da, 2024'te de kayyumların vazgeçmediği tek yer kadınların kazanımlarını yok etmekti. O yüzden kadınların örgütlenmesinden, kadınların yan yana durmasından, kadınların şiddete karşı artık yalnız değiliz hissiyatından çok korkuyorlar. O yüzden kayyumlar aslında bu halka düşmanlık olduğu kadar kadınlara da düşmanlık yürütüyor. İşte Onlarca raporumuz var. Onlarca kadınların kazanımlarını nasıl yok ettiklerini hepimiz biliyoruz. Onun için kayyum darbedir diyoruz. Onun için kayyum halklara düşmanlıktır, kadına düşmanlıktır diyoruz. Onun için kayyum aslında kadınların örgütlenmesi üzerinden toplumun özgürleşmesine düşmandır. Onun için kayyuma darbedir diyoruz, yıkımdır diyoruz, talandır diyoruz. Kendi Sayıştay raporlarına bakmaları yeterlidir. Kayyumun ne yaptığını çok net kendi Sayıştay raporları söylüyor. Talanın en alasını yaptılar. Hırsızlığın en alasını yaptılar ve biliyorlar ki bu politika onlara kaybettiriyor. O yüzden vazgeçemiyorlar bu talandan. O yüzden vazgeçemiyorlar savaştan. O yüzden vazgeçemiyorlar baskılardan. Bütün politikalarını, ayakta durma politikalarını Kürt'e, kadına, kazanımlara saldırarak yürütüyorlar. İşte 2 gün önce Dersim Belediye Eş Başkanımız Birsen Orhan'a verilen ev hapsi de onları demek ki doyuramadı ki, onları demek ki tatmin etmedi ki bugün Birsen Orhan arkadaşımız tutuklanıyor. Biz de buradan söyleyelim, Birsen Orhan arkadaşımızın söylediğini yenileyelim. Jin Jiyan Azadi'ye yenileceksiniz. Bu dik duran kadın iradesine yenileceksiniz. Kadınlar asla politikalarınıza karşı geri adım atmayacak, boyun eğmeyecek. Bunu böyle bilin. Halklara, iradeye darbe yapacaksınız. 100 yıllık politikanızın askeri darbelerini 2015'ten beri siyasi darbelerle yürüteceksiniz. Bir taraftan da barış elimizi uzattık diyeceksiniz. Bir taraftan barış elini uzatacak, bir taraftan Mardin'e, Batman'a, Dersim'e, Ovacık'a, Esenyurt'a, Bahçesaray'a kayyum atayacaksınız. Bir taraftan da Rojava'da büyüyen kadın devrimine saldıracaksınız, saldırmanın zeminini oluşturacaksınız. Biz 2014'te IŞİD Rojava'da ne yaptıysa, Orta Doğu'da nasıl kadın katliamlarını yürüttüyse, bugünkü saldırının amacı da Rojava'da büyüyen kadın devrimi olduğunu çok iyi biliyoruz. Burada yapılan kayyum darbesi, burada yapılan her gün siyasi operasyonun bugün Rojava'ya yapılan saldırıdan hiçbir farkı yoktur. Aynı politikadır, aynı düşmanlıktır, aynı yaklaşımdır. Rojava'ya saldırının emrini veren de, kayyumu atamanın emrini veren de aynı zihniyettir. Bunu çok iyi biliyoruz. Ama biz buradan kadın devrimi nasıl bugün bütün dünyaya örnekse, Rojava kadın devrimi nasıl Rojava'da toplumsal yaşamın, özgürlük yaşamının inşasını yaratıyorsa, burada da Bakur'da da Türkiye'de de biz kadınlar bütün kazanımlarımızı koruyacağız, büyüteceğiz ve kalıcı hale gelmesinin bütün mücadelesini de, bütün bedellerini de vermeye hazırız. Bunu böyle bilin. O yüzden öyle küçük oyunlarla, öyle tırnak içinde terörizmle mücadele etme oyunlarıyla artık Kürt halkını da, kadınları da, Türkiye halklarını da, Türkiye kadın platformlarını da kandıramıyorsunuz. Bunu çok iyi bilin. Bugün savaş politikaları Türkiye'de çoklu krizleri yaşattığını çok iyi biliyoruz. İşte bu çoklu krizlerden çıkış yolu daha çok savaş, daha çok darbe, daha çok baskı olarak görenlere sesleniyoruz. Daha çok baskıyı yapanları dönün bir tarihlerine bakın. Bir de dönün mücadele yürütenler, yan yana duranların tarihine bakın. O yüzden bu yol yol değildir. Çoklu krizlerden çıkmanın yolu demokratik, eşitlikçi bir sistemi inşa etmektir. Bunun için biz kadınlar, Kürt kadınları ve Türkiye'li kadınlar yan yana gelerek demokrasiyi, eşitliği, özgürlüğü ve Rojava devrimini sahiplenen mücadeleyi her yerde büyüteceğiz. Asla bu politikalarınıza karşı boyun eğmeyeceğiz ve bir kez daha bu yolun yol olmadığını iktidara da devlete de söylemek istiyoruz. Bir çağrımız da uluslararası kurumlaradır. Bugün Rojava'da halklar katlediliyor. İsrail'in Filistin'e yaptığının aynısı bugün Rojava'da, bugün Tel Aviv, Suriye'nin birçok kentinde, Şam'da, Halep'te katliamlar yürütülüyor. O yüzden uluslararası demokrasiyi savunanlar, insan haklarını savunanlar, kadın mücadelesini savunanların buna karşı sessiz kalmaması gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Biz kadınlar yan yana durmaya, biz kadınlar mücadelemizi büyütmeye, biz kadınlar bütün bu şiddet politikalarına karşı demokrasiyi yan yana durmayı öreceğimizi söylüyorum. Herkesin katılımından teşekkür ediyorum.